Efendim <clears throat> cumartesi günü saat 6'da Facebook'ta Levo'nun kanalında Doğaçlama bölüm 3 ile Levo'yla beraberiz. Güzel bir sohbet, muhabbet olacak inşallah. Güzel bir program olacak. Allah yardımcımız olsun. Levo evli. O yüzden sakin olmaya çalışacağım. Şimdi hadi beni alır götürürler. Anamın bir çocuğu daha var. Adamın eşi meşi var. O iş <laughs> sıkıntı. O iş olmaz. Daha sakin. Daha böyle tatlı tatlı bir program olur umarım. Hepinizi bekleriz, unutmayın. Tekrardan duyurum zaten. Cumartesi 31 Temmuz saat 6'da şöyle bir bitteyim bunu da. <clears throat> Niye 31 diye bir sorun bakalım kendinize. <laughs> Nedir? Aa, bu dediğim bu bak. Ama bu 2019 bu arada. Eski bir video. Ama dediğim bu. Bence bir bakabiliriz buna. Güzel bir video.
Siz ihtiyacı olan birisini evinize alır mıydınız?
Alırım tabii.
Yalan söylemeyin. Şimdi baktığın zaman %99.9'u muhtemelen almaz. Yani bu farklı bir etnik kökenden olmasına da gerek yok bunun. Ben Türk'ü de almam evime, tanımadığım adamı niye alayım? Açık söyleyeyim, niye alayım oğlum? Gelecek beni mi kesecek? <laughs> Öldürecek mi? Bağlayacak mı? Ne bileyim. <clears throat>
Alır mısınız?
Evet.
Rus kızları, Rus kızlarını da almam. Almam kardeş, ben güveni seven insanım.
Abi bir tane var burada evsiz bir arkadaşımız. Biz burada bulduk. Bunu evinize alır mısınız?
Ya şu anda benim evim burada yok.
<laughs> Hani iş uygulamaya gelince herifin evi bir anda yok oldu. Alırım tabii, evim yok. Nerede kalıyorsun? Çadırda falan. Başka şehirden geldik.
Neredeyse eviniz?
Ya şu anda yapılıyor yani evimiz.
Bu çocuk öldü mü? Allah rahmet eylesin.
Ben müsait bir evimiz yok.
Nerede kalıyorsunuz?
Yapıda yapılıyor.
Suriye yapılıyor. Kentsel dönüşümdeyiz.
Köydeyiz, Karapınar köyü.
Olsun gelir.
Tamam, gelirse gelsin.
Tamam.
Hayır abi. I'm Suriye.
Tamam.
3 tane kardeşi var bir de. İşte bir aileler.
İki annem var.
İki annesi var. Eğer uygun olursanız bugün de eşyalar var. Biz de yayına gidelim. Size yayın yapalım.
Ya şu anda yapamayız.
Alamaz
Ya zaten şu anda alamayız.
Ya abi alıyordum.
Ya evim olsaydı ederdim.
Yok mu eviniz?
Ben de başkasının üzerinde kalıyorum.
Ha, siz başka yerde kalıyorsunuz.
Evet.
Hanım ederse ederim ben de.
Efendim?
Hanım ederse ben de ederim diyorum evde.
Siz eder miydiniz?
Ben ederim.
Tamam abi, bir tane Suriyeli arkadaşımız var.
<laughs> Ya bu arada bir anda bütün bakışlar makışlar, el kol hareketleri değişiyor ya bir anda böyle.
Siz biz bulduk, savaştan gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz size de biz.
Ben edemem yani. Eşim etmezse ben edemem.
Bir arasanız eşinizi.
Olmaz.
Gerekirse evet.
Abi bir tane evsiz arkadaşımız var Suriye'den gelen. Biz de bulduk. Bunu misafir eder misiniz?
Hiç bakmıyor bile de.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. Evde kimse olmadığı için.
Şimdi
Aleykümselam, evde kimse olmadığı için. Yani Allah'ın selamı senin de üzerine olsun evde kimse olmadığı için. Evde birileri olsaydı sen, yani nasıl bir cümle ulan bu?
Suriyeli arkadaşımızın da şeyi var.
Abi nargile yapıyorum biz. İki tane annem var dışarıda.
Onu başkasına bir başvurun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Açardım. Niye açamam?
Abi bir tane Suriyeli var, biz bulduk, evsiz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Yalnız ben Antalya'da oturamıyorum. Diyarbakır'da oturuyorum.
Abi biz Diyarbakır'da biliyorum, bağlar biliyorum, ofis biliyorum.
Olsun, gelir. Gelir abi.
Nasıl gelebilirsin diye.
Biz biliyorum abi.
Evi yok zaten.
Öz Diyarbakır geliyorum abi.
Gelir.
Olur. Ben yalnız buralarda bugün yarın misafirliğe gelmişim.
Tamam, ne zaman olursa gelsin.
Abi biz geliyorum oradan nargilecilik yapıyorum abi ben.
Tamam. Yardımcı oluruz elimizden gelen.
İki tane annem var, bir tanesi rahmetli abi, bir tane var abi.
Bakacağım Roma'da. Bakacağım abi.
Kardeş falan.
Üç tane abi.
Nasıl seni görebilirim yeğenim?
Biz bilmiyorum abi.
İşte buraya gelmişim bir iş amacıyla, yani bir düğün falan var.
Evet.
Kısmet olursa yardım, elimizden gelen yardımcı oluruz.
Kısmet olursa, nasip de varsa.
Abi çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir sosyal deney yapıyorduk. Türk vatandaşlarının Suriye'yle bakış açısı diye. Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten vallahi Diyarbakırlar adamdır. Kur'an'a Diyarbakırlıyım diye demiyorum.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Hadi iyi günler. Kolay.
Olur mu mı? Kim olursa olsa misafir eder.
Eder miydiniz?
Eder tabii.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Evet.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Böyle ailesi de var.
Evet.
İki tane annem vardı, bir tanesi rahmet etti abi.
Sen nerelisin?
Dört tane Şam.
من وين انت؟ من وين؟ من وين انت؟
Kurmanç, Kurmanç.
Sen nereden gelmişsin?
Suriye.
Suriye. من وين?
Şam'dan.
Şam'dan geldin.
Ailesi de var. Üç kardeşi var. Bir annesi babası var. Bunları misafir eder misin evinde?
Yerimiz olsaydı ederdim. Ama yer inan
Yok mu yer, yok.
Abi herkese ederiz diyor. <laughs> Yer yoksa nerede edeceksin herkesi?
Yok.
Bir kamyonda eşyaları varmış.
Nargilecilik yaparım, para kazanırım. Kulu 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 nargile yaparım abi, para kazanırım.
Nargile de yaparım sana.
Canım kardeşim. He. Nargile ama inan ol yerim yok. Olsaydı kendi, vallahi başım sokacak yerim var, başka yok. Olsaydı niye misafir eder? Ta iş buluncaya kadar ederdik. Ağırlardık.
Çalışmam diyor zaten. Nargile yaparım ben.
Abi nargile yaparım.
Evde nargile içerim diyor.
Nasıl nargile içecek? <laughs> Çalışmadan nasıl olur? <laughs>
Çalışırım abi, kafede çalışırım. Kulu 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 nargile yaparım abi.
Nargile kahvede yaparmış.
Şimdi kardeşim ben Gaziantep'te yaşıyorum. Zaten şimdi Suriyelilerin üçte biri Gaziantep'te yaşıyor.
Evet abi.
Sağ olasın.
Üçte biri Gaziantep'te yaşıyor yani.
Evet.
Biz de çok güzel biz misafirperverlik yapıyoruz Suriyeli kardeşlerimize. Ama işlerinde kötüleri de var. Onların yüzünden
İyi olan birine evinizi açar mıydınız?
açarız canım.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
O
Adamın yüzüne bak.
açar mıydınız?
Açarız canım.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Herifin bak. <laughs> Bir anda gözler büyüyor herifin.
Olan birine evinizi açar mıydınız?
Açarız canım.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
Olsun gelir Antep'e.
Selam aleyküm abi.
Ben Antep'e şu anda ben dışarıda ben görevdeyim. Ben devlet memuruyum ben.
Antep'e gelirim abi. Orada
Gelirim yaşarım diyor.
Şu anda ben he.
Hali fabrikasına nargile yaparım abi. Kulu kulu kulu.
Tamam da ben şu anda dışarıda görevdeyim ben.
Tamam o zaman abi.
Açardım.
Bir tane var abi burada evsiz bulduk.
Selam aleyküm abi.
Evi yok.
Ama benim şu anda Korkuteli'deyim. Ha.
Abi Korkuteli
Olsun gelir.
Ha?
Gelir.
kimse korkuyor abi.
Ha?
Korkuyor abi.
Anlamıyorum ki ben dediğini.
Korkar mıyız diyor Korkuteli'nde diyor.
Değil, ismi Korkut.
Abi orada kafe var, nargile yaparım. Kulu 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 yaparım abi.
Nargile içerim diyor.
Aa, yok, o yok.
Yok mu? Tamam. Yaparsan içersin diyor.
Ben getireyim abi, sana getireyim abi. Kömürleri yakarım, kulu kulu yapalım karşılıklı abi.
Abi ben onu yapamam.
Ciğerimiz bayram etsin.
Yaşa ben ha.
Tamam nargile içmesin.
İçmiyorum abi.
Bakar mısın?
Ha?
Gelsin mi seninle?
Benle bugün gelemez. Ben hastaneye gideceğim, yatacağım pazartesi gün. Ha, kaç günde çıkacağım belli olmaz.
Hı hı.
Şimdi
Tamam hastane
Maşallah ya gelenlerin ya burada değiller, burada yaşamıyorlar, ya evleri yok, ya bir yere gidiyorlar, ya özel görevdeler.
kapısında bekler misin?
Yatarım abi. Bize hastanede yatıyorum abi.
ha?
Ev yok, hastanede yatıyorum zaten.
Beklerim diyor seni diyor.
Benim ama hastaneye bakalım ne olacak? Ameliyat mı olacak?
Belli değil.
Belli değil.
Aa o zaman kritik.
Şeker hastasıyım. Ha, şey var.
Geçmiş olsun.
Kas hastalığına çevirdi. Gözler bile görmüyor. Şimdi sen benim önüme gelmesen ben çiğnerdim.
Bir nargile yaparım, hastaneye gidiyor abi. Kulu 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 kulu.
He, açarım.
Abla bir tane var burada Suriyeli evsiz kalmış. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ama şimdi açarım da benim kızlar var.
Eşim yok. O yüzden ben sade erkek alamam.
He, sadece olmaz.
Evet.
Aile de var galiba.
Abi bizim ailemiz var. İki tane anam var, ikisi de birisi ölmüş.
Şimdi hani eşime demeden ben onu yapamam. Tamam mı?
Ha, sürekli değişiyor. Önce dedi ki erkek alamam. Sonra kadın bulunca eşime demem lazım. <laughs> Ya desene ulan ya bak. Şu yanlış bir şey değil ki abi. Hayır, evime niye birini alayım? Almak zorunda da değilsin. Kimse sana zorla al şunu da evine şeyine de al demez. Evine götür demez. Yani.
Evet, oldu. Allah yardım etsin inşallah. Bu savaşın bitmesini diliyoruz.
Çok sağ olun.
Açardık ama yalnız çok gelirse bunun hangi birine karşılayacağım?
Yok, bir tane.
Ya bir tane tabii ki karşılar.
Tamam amca, bir tane var evsiz kalmış burada.
Selamünaleyküm abi.
Ben
He, burada evsiz kalmış, biz bulduk. Evinizi açar mısın?
Abi biz nargile yaparım, biz çalışırım, eve para getiririm.
Ama benim bir şeyim yok ki yani çalıştıracak yapacak.
Kulu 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 yaparım abi.
Ya o
Ben
Ben çalışırım abi.
çalışırım diyor.
buralı değilim yani açıkçası.
Nerelisiniz?
Mersin'den geldim buraya.
Gider Mersin'e.
Mersin'e geliyorum abi.
Yapamam abi, ben kendi kendimi kendi doyuruyorum ancak. <laughs> Benim fabrikam yok, şeyim yok da çalıştıracak tamam.
Bir kişi.
Bizim abi nargile fabrikama kulu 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 yapıyorum abi.
İşte ben öyle yok yapamam, ne yapamayacağım
Olmaz.
Ciğer bayram ediyor abi.
şimdi ne yalan.
Açmaz olur muyuz? Açarız tabii. Niye açmayalım ya?
Amca bir tane var burada Suriyeli, savaştan gelmiş, evsiz.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Evinizi açar mısınız arkadaşlar?
Ama şimdi müsait olursa ev açılır. Olmazsa açılmaz.
Açılma işin felsefe, bu işin bir felsefesi var.
Siz
Ev evdir ki müsait olunca açıla.
müsait mi?
Bu felsefeyi anlamak
Değil.
Yok mu?
lazım.
Bende 3 tane kız var.
Biz nargile yaparım, biz çalışırım abi.
He, o zaman olmaz diyor.
Mümkün değil.
Ederdim.
Gideriz. Bir tane var burada, biz bulduk.
Selamünaleyküm abi.
Evsiz kalmış.
Ben Burdur değilim yalnız. Biz burada kalmıyoruz.
Neredesiniz?
Biz Burdur'da kalıyoruz.
Gelir Burdur'a gelir.
Geliyorum burada 5 saat abi.
Bu şekilde
Açamam.
Yani bu şekilde olmaz, ne şekilde olur lan? Desin işte hayır de ben sinir oluyorum abi, bakmayacağım da bu şekilde olmaz ne şekli mi var işte bakarım diyorsun, al bak diyor. Bu şekilde olmaz. Bu ne ya abi, bu ne rezillik. <laughs>
ben öyle müsait aile olarak şey yapabiliriz.
Evet.
Baş
Diyor nargile diyor yap.
E tam aile de getirsin.
Nargile yaparım herkese.
sağ ol. Ben ondan baş edemem abi bu saatten.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Sen sağ ol.
Şu anda açmışım ben. Urfa Ceylanpınarlıyım ben.
Evet.
Şu anda evimde ben Suriyelileri besliyorum.
Besliyor musun abi?
Yıllardır da kirasını da ödüyorum.
Evet abi.
Evet.
Niye açayım ben Suriye'ye geçsem kıtır kıtır keser bana, toprak basacak mı? Bir adım atmadan kurşun edecek veya kör bıçağıyla kesecek beni. Suriyelileri beslemek zorundayım ben. Ben emekliyim. Ben he, Suriyeli mi besleyeceğim de.
Kendimi zor besliyorum diyorsun abi.
Ben açmam.
Neden?
Bu kadar mı?
Neden? Çünkü misafiri severiz, millet olarak da severiz ama öyle ki oradaki açlık veya susuzluk, savaş öyle rastgele bir şey değil. Ancak bir kamp şeklinde kurulur. Ülkemizin dışında kurulur. Orada olursa bir yardım gerekirse ben de vatandaş olarak yaparım. Ama böyle salıverip de yapmam.
Edemem.
Eder miydiniz?
Edemem.
Neden edemezsiniz?
Türkiye'nin ekonomisi buna yetmiyor.
Ben zaten kendim zor geçiniyorum diyor.
Aynen. Ekonomi şu anda zor.
Hayır, kesinlikle.
Neden?
Ben Türkiye'de Türk vatandaşı varken Suriye'yi niye ne yapacağım ben?
Almam eve diyor.
Kesinlikle.
Hayır, açmam.
Neden?
Herkes yerinde sağ olsun.
Onlar orada kalsın diyor.
Sona böyle şey dayılar gelmiş. Lafını söylüyor.
Güvenemiyorum çünkü O şu andaki ortamda, gerçi ben Şanlıurfa'da yaşıyorum. Onlar daha önce ilk gelişlerinde alırdık ama şu anda millete karşı birleşiyorlar. Ufacık bir tartışmada hemen Facebook hesaplarından yahut da Twitter hesaplarından organize oluyorlar ve millete Türklere karşı kışkırtıyorlar.
Organize oluyor.
Onun için hiçbir zaman açmaz.
Vallahi ben şu anda edemem. Ben de emekliyim çünkü.
Kendim zor geçiniyorum diyorsun.
<laughs> Emekliyim. Emekli adam yani kimi Suriye'den geleni neye bir şey? Ben gitsem Suriye'ye benim misafir ederler mi? He? Eder mi? Kim eder?
Bu edermiş.
He?
Suriyeli abi.
Sen Suriyelisin, edersin. Ben edemem. Ama ben gittiğim zaman edemem ki.
Bizim 8 tane kardeşimiz, 6 tane tavuğumuz var abi.
Nargile de yapar mısın?
Nargile de yaparım abi.
Yapar, yapar. Duman da çekeriz, tamam olur.
Etmek isterdim ama benim evim küçük. Etmek isterim.
Bir kişiyi de mi edemez?
Edemem.
Bu video 2 senelik falan. Şu an böyle bir içerik yapılsa ben daha sert tepkilerle karşılaşacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Yapamaz.
İmkanım, evim çok küçük.
Çok teşekkür ederim.
Yapmak isterim yani.
Çok sağ olun.
Yapmak isterim. Onlar da bizim kardeşlerimiz ama imkanım
Elbette.
Bu ne abi? Türkiye sahil güvenliği İtalya'ya gitmeye çalışan 200'den fazla Afgan göçmeni yakaladı lan. Niye yakalıyoruz? <laughs> Bir daha. Alo. İki tane Türk botu kullanıyormuş. İtalya'ya gidiyorlar. Abi geleni de tutun bari, gideni tutuyorsanız.
Evimde çocuk var, gelin var, çok küçük.
Kefil olsak?
Sen kefil olmanı Sen görüyorsun değil mi?
Var abi, bir tane var.
Tüm olaylar, dövüş, kavga.
Yapmaz.
Ben Suriye
İşin şakası biliyor arkadaşlar, yakalamak zorunda onu. İşi o yani, tabii ki yapacak. İşin şakası niye yakalıyorsunuz?
memnun değilim. Ben memleketine gitsinler. Savaş bitti.
Abi biz nargile yaparım kafede can gulu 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 gulu.
Savaş bitti. Gitsinler güle güle. Tamam mı?
Türkiye'de mi?
Evet.
Açmam.
Açmaz mısınız?
Açmam.
Vallahi herkes kendinden mesul. O yüzden bir şey
Bunun kız versiyonuna da bak. Dur bakalım. Ne yazsak çıkar? Evinize Suriyeli alır mısın? Kadın. Bu.